Elimi yıkayayım şöyle. Üf ya. Uyuyayım. Şurada yatayım ben bugün. Hmm. İkinci gün. Hmm. Geç kaldım. Hayır. Ya geç kaldım ya. Üf, nasıl unuturum. En güzel zamandı bu zaman. Nasıl unutabilirim? Saçımı da düzelteyim. Tamamdır. Tam oldu saçım. Şimdi üstümü giyineyim. Bunlarla mı yattım gerçekten ya? Kendime inanamıyorum. Ay, şunları da giyineyim. Tam olsun. Tamam. Bu işler de oldu. Tam oldu vallahi. Şimdi kendime bir kahvaltı hazırlayayım. Zaten dün de gördüm günümü. Dışarıdan bir daha yemek yemem. Uf ya.